Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoda sizinle birlikteyiz. Bu videomuzda iki farklı N F T projesini sizler için inceleyeceğiz. Ee, bu sıralar bildiğiniz üzere hype, yani ilgi, e, alaka N F T'lerin üzerine tekrar yoğunlaştı. E, bu kriptoda bildiğiniz üzere dönem dönem böyle, e, bazı yerlere, e, bir odaklanma, e, <laughs> yığılma oluyor açıkçası. E, para da orada oluyor. O yüzden, e, yani birçok kişi şu an biz kanalımızda aslında genelde whitelist, yani ön satış projeleri paylaşıyoruz ama bu N F T'ler de aslında bir ön satışa döndü sistemi. E, ilgi çok olduğu için. E, o yüzden bence bu, e, olaydan tamamen uzak kalmamanız lazım. E, yaptığımız paylaşımlarda görüyoruz hani daha az ilgi görüyor N F T'ler ama, e, kazançları çok yüksek olabiliyor. O yüzden, e, mutlaka bunları takip etmeniz gerekiyor bence diyerek bir giriş yapıp, e, proje incelemesine başlayalım. E, şimdi tabii biraz daha farklı oluyor N F T proje incelemeleri. E, elimizde çok fazla veri olmuyor. E, fakat burada en önemli veri bence hype dediğimiz olay. Yani, e, bir projeye ilgi çok fazla olduğu zaman onun fiyatı, e, yani mint tarihinden, e, N F T'yi, e, mintlediğiniz tarihten itibaren, e, güzel bir noktaya ulaşabiliyor. E, o yüzden, e, hype'da tabii ki, e, ne kadar etkileşim aldığı, ne kadar takipçisi olduğu ile ilgili bir kavram. E, burada gördüğünüz üzere, e, bu projemizde, e, Doodle Ape projemizin adı bu arada, kısaca DAPE olarak yazmışlar. seksen dokuz bin takipçi olduğunu görüyoruz Twitter'da. Gayet güzel. Birazdan, e, Discord'da da bakacağız. Bu işler çoğunlukla Discord'da dönüyor. E, buna da dikkat edelim. Şimdi e, şöyle tabii ki, e, bir önce inceleme yapalım. Daha sonrasında nasıl whitelist alabileceğimizi konuşalım. Instagram'ına baktığımızda otuz dört bin takipçileri var. Şu anda, e, N F T'lerin birkaç, e, sneak peek dediğimiz bir kavram var N F T'lerde. E, bu da, e, öncesinde bazı görseller sunuyorlar bize N F T serisinin nasıl olacağına dair. E, buradan, e, izleye, inceleyebilirsiniz. E, gördüğünüz üzere böyle detaylı çalışmalar yapılmış. üç boyutlu görseller. E, o yüzden, e, çizimleri bence gayet güzel projenin. Fakat çizim çok mu önemli derseniz, evet, N F T'de, e, tabii ki bir belirteç ama ben çok da önemli olduğunu düşünmüyorum. E, bunu, e, birkaç proje size göstererek birazdan anlatabilirim. Şimdi, e, Twitter'a baktığımızda burada, e, projenin başında olan ekipte kimler var onlara bakmak istedim ben. E, Serpent isimli biri var. Şu anda iki yüz beş bin takipçili. E, bu projenin gördüğünüz gibi owner diyor, yani sahiplerinden biri. E, YouTube'da da altı yüz otuz beş bin takipçisi olan bir kişi kendisi. Yani geniş bir aslında e, burada çevresi var, bir sosyal medya e, sosyal medya fenomeni. Bu gücünü de tabii ki projeyi e, iyi yerlere getirmek için kullanacak biri. E, onun dışında bir kişi daha var. Hemen şöyle bakalım. E, bu kişi de co-founder olarak geçiyor E, Doodle Ape projesi için. E, bu kişi de daha öncesinde Nike, Skepta, Future, Cactus Jack, Kane Brown, e, yirmi bir Savage ve e, birkaç daha farklı e, firmayla çalışmalar yapmış. Yani kendisi yaptığı işler gördüğünüz üzere e, hiç fena durmuyor. E, bu da tabii ki projeye hype'ı getiren şeylerden biri. E, bunun dışında yine projeyle bağlantılı olan kişileri araştırdığımda, e, çizerleri araştırdığımda e, artistlerden birinin e, bu kişi olduğunu gördüm Instagram'da. Bu da Instagram'da bir nokta iki milyon takipçiye sahip bir sanatçı. Böyle e, çizimler yapıyor gördüğünüz üzere. E, bunları da satışa çıkarıyor. Şu anda da bu Doodle Ape N F T projesinde çizerlerden biri olarak çalışıyor. Onun dışında diğer bir çizer var. Hemen onu da gösterelim. Bu da mister Caves olarak geçen bir kişi. E, bu kişinin çalışmalarına bakacak olursak burada gördüğünüz üzere benim dikkatimi çeken iki tanesi oldu. E, belki ben bilmiyor da olabilirim tabii ki diğerlerini. E, Aston Martin ve Jaguar için çalışmalar yapmış. E, hemen şöyle bakalım istiyorsanız. E, gördüğünüz gibi Aston Martin için yaptığı bir çalışma, e, resmi olarak burada imzası da var. Bu şekilde yayınlanmış Aston Martin tarafından. E, bunun dışında bir de Jaguar'la bir çalışma yapmış. Ona da bakalım şöyle. Evet, bu Jaguar için yaptığı çalışma. E, yani burada bağlantıları kuvvetli bir ekip olduğu için e, hype'ı yüksek demiştik. Evet, gördüğünüz üzere. E, şimdi Twitter'ına bakacağız. Önce bir Discord'una bakalım. Discord'unda gördüğünüz gibi şu anda e, yüz yirmi beş bin e, üyesi var Discord'un. E, kırk beş bin tane bot da şu an banlanmış. E, burada gördüğünüz üzere. E, şu anda işte Discord kanalında aktif olarak gördüğünüz gibi Türk chat'i özel-, özellikle çok aktif. Yani mesajlara yetişmek bile çok zor. E, insanlar bu şekilde mesajlar atarak, e, projeyi kazanmaya çalışıyor. Whitelist alanlarda gördüğünüz gibi böyle yanında kırmızı bir işarete sahip oluyor. Peki nasıl whitelist alacağız? Buna bakalım. E, bunun şu anda en önemli yolu tabii ki, e, Discord üzerinden geçiyor. Birkaç, e, burada, e, Discord'da özellik var. Onlara değinelim. Şimdi öncelikle Discord kanalına giriyorsunuz. Discord kanalına girdikten sonra Burada e, partnership dediği bir bölüm var. Şimdi partnership e, Discord'dan bağımsız aslında Twitter'la alakalı daha çok. Twitter'da bazı projelerle partnerlik imzalıyorlar ve e, buna bağlı olarak whitelist dağıtımları yapılıyor. Bunları birazdan inceleriz. Onun dışında bizim için e, güzel olabilecek bir bölüm var. O da bu kısım. E, aktif olmak, insanlara yardım etmek, komünitenin büyümesine çalışmak ve fan art, memes dediğimiz yani görsel sanat çalışmaları e, ve e, basit caps'ler yaparak e, bunlarla e, biz aslında bir yarışa giriyoruz burada whitelist alabilmek için. E, bununla yani çoğunluk olarak yapacağımız şey bu. Bunun dışında bir e, komünite sahibi olanlar için e, yani biz burada avantajlı bir durumdayız bence Airdrop Akademi olarak. Eğer birbirimize destek olursak bu bölümden çok ekmek yiyebiliriz diye düşünüyorum ben. E, nomination kısmı. Nomination'da da e, insanların işte örneğin bu projeye biz size tanıttık. E, burada nomination kısmına girip e, Airdrop Akademi kanalından geliyorum. İşte e, projeyi bunlar bize e, tanıttılar. Bu şekilde e, geldim diyerek e, komünitenin büyümesine yardımcı olanların nasıl yardımcı olduğunu da açıklayarak e, whitelist kazanmasını sağlayabiliyorsunuz. E, burada e, biz gönderimizin altına yine Discord kanallarımızı, e, Discord kullanıcı adlarımızı paylaşarak aslında bir yardımlaşma yapabiliriz birbirimize. Bunu da organize edebiliriz. E, bu açıdan da e, büyük bir şansa sahibiz bence. Onun dışında giveaway dediğimiz şeyler var. Bunlar da e, burada giveaway kısmı açılıyor. E, buraya tıkladığımızda e, bazı etkinlikler oluyor, oyunlar oluyor, quizler oluyor. Bunlara katılabiliriz. E, bunun dışında kazanmak için yapacağımız şeylerden biri e, bolca retweet yapmak, işte e, sosyal etkileşimlere girmek ve ismimizin yanına e, bir DAPE ya da Doodle Ape yazarak e, profil fotoğrafımızı da bunlardan biri yapmak olacak. E, bu şekilde kazanabiliyoruz. E, kazanmaya çalışıyoruz en azından, öyle söyleyeyim. Şu ana kadar beş yüz yetmiş bir kişi kazanmış. E, hala da devam ediyorlar şu anda whitelist dağıtmaya. E, ama projenin geleceği yer iyi bir yer olabilir. O yüzden kesinlikle uğraşmaya değer. E, şimdi şöyle söyleyeyim. E, OpenSea'ya baktığımızda popüler projelerden biri olan Doodle projesi var. Aslında oradan esinlenmiş biraz da. Hem de meşhur bu maymunlardan da esinlenmiş. İkisinin bir karması olmuş. E, şimdi burada e, neden önemli olduğunu bir kez daha göreceğiz. Gördüğünüz gibi bu e, Ape e, projeleri çok yüksek fiyatlara satılıyor. Şu anda Bored Ape projesinin en düşük projesi yetmiş sekiz Ethereum'a satılıyor. E, Mutant Ape projesinin en düşüğü on beş nokta yedi Ethereum. Yani bunlar e, şu anda Türkiye'de yaşayan biri için hayatını değiştirebilecek rakamlar. Bu açıdan çok önemli. Bunun dışında Doodle projesi de burada yine gördüğünüz üzere e, dokuz nokta yedi e, Ethereum'a satılıyor floor'u. E, yani bu projeler de Bu şekilde e, fiyatlanabilir. E, o yüzden kesinlikle denemeye değer olduğunu düşünüyorum. E, şimdi burada az önce de, değindiğim bir konu vardı. Çizim kalitesi. E, bunun çok önemli olduğunu düşünmüyorum demiştim. Neden? Mesela World of Women projesine bakalım. Şu anda yedi nokta sekiz Ethereum'luk bir e, yedi doksan beş hatta floor fiyatı var. İnanılmaz bir rakam bu. E, yirmi dört bin dolar civarı bir şey yapıyor yanlış e, hesaplamıyorsam. Bakalım şu an aktivitede satışlara. Evet, yirmi dört bin beş yüz, yirmi dört bin dolara satılıyor. E, çizimlere bakacak olursak mükemmel mi? Çok mu kaliteli? Hayır, değil işte. Yani gördüğünüz gibi çok bence basit de çizimler. Ama burada önemli olan hype. Bu hype'ı yakalayabildiyse proje bir şekilde. E, evet, DAPE projesi, e, Doodle Ape projesi kısaca e, bu şekilde. E, siz de Discord kanalına girerek whitelist almak için çaba sarf edebilirsiniz. Özellikle nomination kısmını dediğim gibi orada e, eğer bizi tavsiye ederseniz çok da memnun oluruz. E, tabii ki birbirimizi de orada tavsiye edebiliriz. Biz eğer whitelist alırsak biz de e, sizi e, orada yine tavsiye edebiliriz. Bir şekilde birbirimize destek olabiliriz. Hemen ikinci projemize geçelim. E, HYPEBEARS. E, bunu çok uzatmayacağım. Direkt projeyi tanıtacağım. HYPEBEARS, HYPEBEARS projesi de yine e, hype yakalamış projelerden biri. Gördüğünüz üzere şu anda yüz yirmi bin takipçisi bulunuyor Twitter'da. E, çizen kişi de burada e, JPEG, JPEG N on iki isimli bir kişi. E, ona da bakacağız şimdi. E, Twitter'ına şöyle bir bakalım. Twitter'ında gördüğünüz gibi böyle jelibon ayıcıklara benzeyen e, bir stili var. E, güzel çizimleri var. Özenilmiş. E, açıkçası ben beğendim bu projeyi. Güzel de bir hype yakalamış zaten. Şimdi e, nasıl whitelist alabiliriz konusuna burada da değineceğim ama Twitter'dan da mutlaka takip etmemiz gerekiyor. Örneğin işte burada retweet yaparak whitelist alma şansımız var. İşte burada yine gördüğünüz gibi daha öncesinde yapmışlar. Takip edin. İşte Twitter etkileşimleriyle whitelist dağıtıyorlar. Bunları da yakalamak e, güzel olur, kazançlı olur kesinlikle. E, onun dışında incelemelerimizi yapalım. Yine bakacağız e, whitelist alma şartlarımıza. Şimdi Hypebears'ın Insta-, e, Instagram profiline bakalım. Burada çok bir takipçisi yok. Şu an yani yeni, aslında yeni projelerden biri. Sadece ufak çizimleri burada yer vermişler. E, onun dışında çizere bakalım. E, çizer de e, yine Twitter profili paylaşılmış. kırk beş bin takipçiye sahip. E, kendisi bir Doodle e, projesinin yatırımcılarından biri aynı zamanda. E, kendisinin bir e, tasarladığı üç boyutlu bir Metaverse e, projesi var aslında, bir sergisi var. E, onu da size göstermek istiyorum.
E, burada kendi almış olduğu N F T'leri sergiliyor. E, şimdi açılırsa hemen e, paylaşacağım sizinle. E, bu şekilde burada girip dolaşarak e, projelere bakabiliyoruz. Gördüğünüz gibi Non-Fungible e, Human, Bored projesi, Doodle projesi de bu. Gördüğünüz gibi e, bu şekilde kendisi de bir üç boyutlu bir tasarımda yapmış. E, şimdi nasıl whitelist alacağız? Bunlara bakalım. Hemen Discord üzerinden tekrar e, bakacağız. Bildiğiniz üzere söylemiştim. N F T'lerde şu an Discord çok yoğun bir şekilde kullanılıyor. Evet, şimdi sayfamıza girdiğimizde How to Whitelist kısmına geldiğimizde burada güzel bir şey var. No level hand selected diyor. Yani biz e, burada e, chatte aktif olmalarını istiyor insanların. Bir level, yani ne kadar çok konuştun o kadar level aldın, geç kaldım gibi bir şey yok. Chatte aktif olduğunuz zaman kazanma şansınız var. E, yine profil resmimizi ve kullanıcı adımızı değiştiriyoruz. Aynı şekilde bu proje için. Onun dışında e, efor sarf edebilirsiniz diyor. Farklı şekillerde. E, artık bu sizin yaratıcılığınıza kalmış. Twitter etkileşimleri yine önemli. Fan art ve meme, burası da çok önemli bildiğiniz üzere. Buradan kazanmaya çalışıyoruz. Participating in giveaways, yani giveaway yapıyorlar bazen. Bunlara katılacağız. Ve küçük mini oyunlar dediği şeyler düzenleniyor. Bunlara katılarak alabiliriz. Whitelist aldığımızda gördüğünüz gibi yanımızda böyle ifadeler belirecek. Şuraya da bakalım ve bitirelim. Şimdi altı bin tane verilecekmiş toplamda. Şu anda burada dört yüz doksan sekiz tane O G, beş yüz de burada, yani bin taneye yakın bir whitelist kalmış aslında. Biraz acele etmekte fayda var bence. Her cüzdanda whitelist'te bir tane alabilecek. Public sale'de iki tane alabilecekler. Bu şekilde. Onun dışında ekstra bir şey var mı diye bakıyorum. Şu anda yok. E, Projenin Discord'unda da gördüğünüz gibi yüz kırk yedi bin e, üye var. Güzel bir hype yakalamış bu açıdan. E, Yine bu şekilde buradan girip e, kanala katıldıktan sonra alt kısımda e, International seçeneği var. E, Buraya geliyoruz ve buradan dilimizi seçerek Türkçe kanalı, buradan Türkçe kanalını girip e, konuşmalar, yazışmalar yapabiliyoruz. Buradan da projeyi almaya çalışacağız. E, projenin tanıtımı şimdilik bu kadar. E, şu anda bir web sitesi yok henüz e, ama yakın zamanda gelecekmiş. E, geldiği zaman yine dediğim gibi yani e, N F T projelerinde tabii ki kazanç kayıp oranı belli olmuyor. Fakat e, bu projeler, seçtiğimiz projeler özellikle hype olan projeler ve e, bazıları için tabii ki uğraşırken zor gelebilir.
Fakat e, bir güzel bir N F T projesiyle belki bir sene boyunca e, whitelistlerde alabileceğiniz, normal pre-sale, public sale için alabileceğiniz rakamları gerçekten kazanabiliyorsunuz. O yüzden e, kesinlikle uğraşmaya değer olduğunu düşünüyorum ben. E, zaten bu Türk kanallarına girip orada biraz konuştuğumuz zaman siz de anlayacaksınız insanların e, bunu, en azından bu olayı çözen insanların nasıl bir şekilde mücadele verdiğini. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Biraz uzun oldu. Hem N F T projelerinden bahsettik genel olarak. Umarım ilk defa katılan varsa N F T projelerine bu onlar için faydalı bir video olmuştur. Hepinize şimdiden bol şans diliyorum. Sağlıcakla kalın.